Şimdi selamünaleyküm arkadaşlar. Bazı götler demiş ki parayı buldu götü kalktı falan filan. Alakası yok ya, ben gene aynıyım. Hani şunun şurasında mütevazi takılıyorum. Bir ada satın aldım kendim. Adacık yani, küçük bir şey. Küçücük bir adacık aldım. Takılıyorum yani böyle. Hani korona olduğu için, yoksa yapmayacağım. Hani yaş ilerliyor ya. Korkudan yani küçük bir adacık aldım. Takılıyorum burada tek başıma işte. Vay efendim neymiş? Takım odalar satın almışım. Yok şunu yapmışım, yok bunu yapmışım. Yok ne bileyim yani. Affınıza sığınarak söyleyeyim yani. Ne olacak yani? Birkaç trilyoncuk vermişiz yani. Gemicik hesabı yani, anladın mı? Adacık aldım, bunun lafı var. Yok şöyle olur da böyle olur. Değil arkadaş ya. Yani ben de bir adacık satın alamayacaksam ayaklarımı tuzlu suda yıkamak için hani bir deniz satın almak istedim. Birkaç parsel falan. Dediler satılmaz. Devlet malıdır falan. Kiralayayım dedim. Tamam dediler. Onun da lafını yapıyorlar. Vay efendim işte deniz herkesin hakkıymış da bilmem. Ulan pis fakirler, sizin ne işiniz var? Hadi gittin, elini ayağını soktun. Tuzlanacak. Ondan sonra yıkanacaksın. Tatlı su lazım olacak. Ona da para ödeyeceksiniz. Sonra vay efendim maaş yetmiyor, şu yetmiyor, bu yetmiyor. Ya yapmayın. Yapmayın. Bir yerinizi bilin. Allah Allah. Mustafa Atik diye bir göt var mesela. Diyor İstanbul'da sen de diyor açtın diyor. Evet doğru açtım. Ama artık karnım tok yani, sen benim seviyemde misin? Göt Mustafa. Pis fakir. Oğlum senin gibiler ölsün lan. Senin gibiler ölsün ki biz şişmanla irileştikçe yer kalsın yani bize. Adama bak. Sen dedi İstanbul'da. Evet ama sen hala açsın. Lan adama bak la. Ya ben sana selam veriyorum. Sen bunun <laughs> değerini bilmiyorsun. İp ne? Benim gibi yani mütevazi bir insan. Bak terbiyemizi koruyoruz şurada. Muhafaza ediyoruz. Güzel güzel konuşuyoruz. Senin yaptığına bak. Ayıp ama. Çok ayıp. Neyse arkadaşlar, fazla vaktinizi almayayım. Böyle yani. Sıkıcı geçiyor. Görüyorsunuz tek başına böyle buralar, şuralar komple hep benim. Yapacak bir şey yok yani. Sıkılıyoruz. Yani gönül isterdik sizin gibi böyle yardırayım, çalışayım. Ama yok, Allah nasip etmedi dedik. Sen orada otur adacığında, git tek başına otur. Ondan sonra sıkıl. Ne yapalım? İmreniyorum ben de size. Hani gönül ister de hani şimdi sıcağın altında motor kullanayım, böyle vır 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 gideyim sağa sola. Ama yok işte. Ne yapalım? Bizim de kaderimiz buymuş. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar.